Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bütün labubularımızı gösteriyoruz.
Evet.
Birinci sırada bu var.
İlk, ilk sıramızda çıkardığımız olan şöyle mavi labubumuz var.
Ha, ilk sıra, evet. Evet.
Gerçek.
Evet arkadaşlar, böyle.
Ama şuradaki e, etiketlerini koparttık.
Evet.
Şu da var ama. Sonra şöyle bir tane büyük var. Bu sahte.
Evet. Lafufu da değil, lakuku bu. <laughs>
Şimdi sırada şöyle çok güzel bir tane var.
Böyle gözlerine bakın arkadaşlar.
Ve bir tane daha aynısından var.
Evet, aynısından çıktı.
Ve en iyisi olan şöyle Coca-Cola'mız.
Evet, bu bazen çıkabiliyor. Tak tak tak. Arkadaşlar böyle işte. Bazen çıkıyor da takamıyor. Böyle duruyor. Sırada başka labubumuz var mı? Tamam, hadi görüşürüz.